OyVin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf, yanımda Ahmet Daha var. Merhaba Ahmet Daha.
Hoş buldum.
<laughs> Hoş buldum diyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk başta size yaptığım yapıtları, yaptığım evleri, yaptığım işte villalar diyelim. Öyle şeyleri göstereceğiz. Otelleri, stadyuma vakit kalır stadyumu da gösteririm. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bunlar böyle bir evler arkadaşlar. Bunları fazla dolaşmayalım çünkü zaman geçmesin, yaptığım başka yapıları göstereceğim. Bakın şurada gördüğünüz üzere şeyler var. Şöyle yukarıda olan şey var. Burada bir yol var. Şöyle yanardağlar falan. Teor karşıda bir şato gibi bir ev var. Şurada tren istasyonları, ileride evler var. Onları gösteririz. Aynı zaman yeter. Böyle ince şeyleri vakit ayırmayalım. Bu bir tren istasyonudur arkadaşlar. Evet, bu bir tren istasyonudur. Evet, tren istasyonu gördüğünüz üzere yazıyor. <laughs> Şunlar da bekçi kulübeleri. Şöyle yaptım. Ben yaptım arkadaşlar. Hiçbiri mod değildir. Tekrar altını çiziyorum. Şurada işte bir tren yolu var. Bu yol böyle biri gitmekte biri gelmektedir. Bu tarafa doğru gidersek <laughs> işte öyle, bu taraftan doğru gidersek stadyum, böyle gezersek ovalar falan. Şöyle bir alttan yaptım çünkü tren yolundan geçilmez arkadaşlar hiçbir zaman. Evet, şöyle gerisi geri uçalım. <laughs> Uçarız ama. <laughs> Evet, şu yolların altında dediğim gibi kanalizasyon var. Şurayı bir şöyle bir gidelim gidelim gidelim. Şurası inşaat halinde. O yüzden etrafını çite çevirdim. Şurası bir arkadaşlar bir sığınak. Bir deprem olur falan diye bir sığınak yaptım. Şöyle buradan ava giriyor arkadaşlar. Güvenli, mesela ileride zombi saldırısı olur, bir şeyler olur. Daha yarım arkadaşlar, daha yetiştiremeyiz, yaparız bununla. Bir iki bölüm sonra eğer çok izlenme olursa, istek olursa Minecraft videolarına devam et de yeni yapıtlar yaparım. Değil mi Ahmet?
Evet.
Böyle bir koyalım bir iki tane. Gidelim. Çıkalım sığınaktan. Evet. Şurada bir spor salonu var arkadaşlar. Spor salonu da içini düzmedim. Sadece yüzme havuzu var. Şezlong falan yapmaya çalıştım böyle. Kendi kafamda. Şöyle yatmalık yerler yaptım. Şurada bir üst kat var. O üst kata da jimnastik aletlerden koyacağız. Koyalım hatta şimdiden. Şöyle nerede olması lazım? Şuralarda mı acaba? Bakalım. Şuraya da bakalım. Büyük ihtimalle şöyle şu aletlerden. Şunu şöyle koyalım. 2-3 tane buralara. Neden olmuyorsa artık. Heh, oldu.
İnsanlara rahat bir spor alanı yapmaya çalıştık. Daha düzenleriz arkadaşlar biz bunları. Altını çiziyorum. Şuradaydı değil mi Ahmet?
Hı hı.
Evet, şöyle başka şeyler de koyarız. Evet, şu kadar. Ne buradan başka koyacak bir şey yok. Evet, şöyle inelim. Şu merdivenlerin basamak halinde ne yapmadığınızı soracak olursanız böyle yapmak daha kolay diye düşündüm ve böyle yaptım. Evet, şöyle etrafı da çevrili bazı buraya kadar. Şurayı da bir arkadaşlar ne yapacağımı bulamadım. Buraya da bir yapıt yapacağım. Şöyle bir düz bir alan. Şu arkadaşlar otel. Evet, şöyle girelim. Ne yazıyor okuyalım. Rezervasyon. Rezerve alınan yer diyelim. Dediğim gibi bunların hiçbiri bir not değildir. Kendim yaptım arkadaşlar. İlk önce üst katları gezelim değil mi Ahmet?
Evet.
Evet, şöyle
Acaba neredeyse ben de merak ediyorum.
her bir odada arkadaşlar bunlar var. Şu şöyle yatak bildiğiniz üzere <laughs> şu böyle buzdolabı gibi, bunu buzdolabı düşünün arkadaşlar. Bu fırın. Bu kitap okumak için kütüphane. Bu lamba, ışık. Şunun üstüne su koymaya denedim, olmadı arkadaşlar. Şöyle. Şu dolap. Kıyafet konulan dolap olarak düşünelim. Kapıyı kapatalım, çıkalım. Her odada bunlar vardır arkadaşlar. Şu odalar daha büyük olduğu için daha şekil şeyler var. İki tane. Şöyle bir çıkalım. Evet. Bunun üst katına çıkalım. Üst kata daha yol yapmamışım arkadaşlar. Yine fark ettim. Üst katı daha odaları düzecektim. Daha düzmedim. Şu gördüğünüz lambaların hepsinin arasında kaç tane var? 4 tane olması lazımdı. 4 tane var. Ya bunların hepsini ölçüp biçip yaptım arkadaşlar. Bakın daha bunları da yeni yapmaya başladım. Ben düzmedim ama dediğim gibi izlenmeler olursa oteli falan daha iyi yap falan denilirse yaparım. Şöyle buradan yukarı çıkalım ve böyle gidelim. Evet. Evet, iniyoruz. Birisinin telefonu çalıyor arkadaşlar evde bulunan. Evet, Ahmet yolluyoruz, gitsin açsın. Burada konuşma ama diyoruz Ahmet. Evet. Şöyle otelin şeyine girelim. Arkadaşlar burası otelin Yüzme havuzlarının olduğu dışarı çıkılan yeri. Etrafı çitle çevrilidir arkadaşlar. Burası da otelin havuzu. Evet, otelin havuzu. Burayı ben yaparken en çok bunu severim zaten. Şuradan yol bile var. Yol şurada böyle. Bunların hepsi dediğim gibi mod değildir. Kendim yaptım. Evet. Şöyle gidelim. Şunlar bir havuz. Şu gördüğünüz her alan otele aittir. Altını çiziyorum. Etraf zaten hep çitle çevrili olması lazım. Şöyle etrafı çitle çevrili. Şuradan ilk başta size havuzları göstereyim. Derinlikleri falan. Ben şöyle bir küpleri 1 metre derinlik olarak diyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. 3 tane var. Bunda 2 tane olması lazım. Bunda da 1 tane. Bu çocuklar için. Şöyle gidelim. İsteyen havuzlarda, isteyen de denizde yüzebilir. Şu denizleri de ben yaptım arkadaşlar böyle. Etrafını kumsalı ben yaptım tabii ki de. Şöyle gidiyoruz. Oteli gösterdik. Bu buradaki son yapıtımız. Bu benim evim. Evet arkadaşlar, evim. Şöyle evimi gösterelim. Bu evimi daha bugün yeni yetiştirdim arkadaşlar. O yüzden bekledim biraz. Şöyle bir evin içinde bir havuz. Bir dahaki bölümlerimizde burayı da aklımda iyi bir fikirler var. O geçen yoldan su getireceğim buraya. Etraflarda da su vardı kaynakları. Hemen şöyle bir güzel gösterelim. Evet. Stadyumları gösterirsek <laughs> daha iyi olur. Şöyle gidelim. Bunların hiçbir bir mod değildir. Altını çiziyorum. Evet, Ahmet geldi bu arada arkadaşlar. Stadyumları mı gösterelim yoksa yaptığım kaleleri mi Ahmet?
Stadyumu çok güzel olmuştu.
Evet, gidiyoruz stadyumlara. Stadyuma gitmek için bir yoldan geçiliyor arkadaşlar. Bu yolda sırf stadyum için yaptım. De bir köyden stadyuma kadar gidiyor arkadaşlar. Bu iki köyden geçiyor sanırsam. Evet, gidiyoruz. Bayağı uzun arkadaşlar. İki tane stadyumumuz var arkadaşlar. Biri küçük, iyi olmamıştı biri. Bir tanesi ise çok güzel.
Büyük.
Değil mi Ahmet? Ahmet gördü sanırsam. Buradan daha yol yapıyordum, daha yetiştiremedim. Buradan yolda iyi bir yerlere çıkacak. Bu ilk yaptığım stadyumun otoparkı arkadaşlar. İlk önceki yaptığım stadyumu göstereyim değil mi Ahmet?
Hı hı.
Hazır mıyız arkadaşlar? Gösteriyoruz. Bu arkadaşlar ilk yaptığımız stadyum.
Bu stadyum dediğim gibi değil. Şöyle etraf şeyle arena gibi düşünün. Bunu arenaya çevirebiliriz. Gladyatör arenası. Bak daha buralarda yapacağım işler var. Yapıtlar var yani. Ne yapsak falan. Bir dahaki bölümlerimizde onları da yetiştireceğiz. Şöyle bir reji yeri bile yaptım yani. Maçları buradan çeksinler diye. Şöyle çıkalım. Şöyle çekebilirler. Şurada şöyle. Burada da kulüp başkanının izleyeceği protokolünü ne deniyorlarsa işte öyle şey. Stadyumun çıkışları da var arkadaşlar. İstiyorsanız stadyumdan nasıl çıkıldığını gösterelim Ahmet.
Gösterelim.
Evet. Neredendi? Şuradan. Şöyle bir yol var. Gidelim. Bayağı yol var yani, hepsinin çıkışları var. Bayağı fazla yaptım bilerek. Evet bakın şurasının çıkışları şöyle. Evet. Şurası da şöyle bir. Şurası da başka bir girişin yani. Diğer stadyumu gördük. Gidelim arkadaşlar stadyum. Gidelim Ahmet.
Gidelim.
Evet, stadyuma gidiyoruz. Evet, stadyum arkadaşlar.
Evet, video 10 dakika olmuş arkadaşlar.
Evet, artık bir iki dakika sonra sonlandırırız. Bu stadyumu kadar gösterdik arkadaşlar. Yaklaştıralım. Evet. Bu stadyum dediğim gibi hiçbir mod değildir. Kendim yaptım arkadaşlar.
Çok uğraştı gerçekten de, gözümüzün önünde yaptı. 2-3 saat uğraştı.
200 saat olsa iyi Ahmet. 200 saati geçik arkadaşlar. Sadece şu üst kısımları 200 saatte yapmışıktır zaten. Şöyle gidelim. Bakın yani. Acayip bir stadyum var arkadaşlar. Yani nasıl yaptığını diye soracak olursanız küpü koydum. Şu merdiven şeylerini koydum. Şunun çevresinde güzelleştirmeye yönelik hareketler yapıyorum. Şöyle etrafını şu şeyle kapladım. İçlerine oyun alanları falan yapmaya başlayacağım. Şöyle bir yerden girelim. Şöyle. Evet. Bakın şurayı şöyle şey yaptım böyle dursun diye. Stadyumun giriş yeri arkadaşlar. Şöyle kapılar var. Ama açık değil. Tamam, girdik işte, şöyle giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ahmet Ağa'ya da teşekkür ediyoruz. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki Minecraft bölümlerine ilgi yüksek olursa, görüntülenme yüksek olursa eğer bir daha Minecraft videoları yine çekmeye devam ederiz. Görüntüleme az olursa eğer fazla izle çekmeyiz arkadaşlar Minecraft'ı.